Ben size kolay kolay duymayacağınız bir hadis-i şerif nakledeceğim. Ben bunu 20 sene İslam'la uğraştım, 20 sene sonra rastladım buna. Kitabın ismini veriyorum. Çok ağır. Eşrefoğlu Rumi. Onun bir cildinde geçer. Sayfasında vermiyorum. Hepsini okusunlar. Anlıyorsun oradaki şeyi, mesajı. Hazreti Peygamber Aleyhisselam buyuruyor ki, ey ashabım, Yahudi ve Hristiyanlara selam verseniz dahi benim ümmetimin Yahudilerine selam vermeyin. Kaynak veriyor. Eşrefoğlu Rumi. Ashab-ı kiram soruyor, ya Resulallah senin ümmetinin Yahudileri kimlerdir? Namaz kılmayanlardır diyor. Hocalar bunu camide anlatamıyor, şikayet ediyorlar, imza topluyorlar. Adam taşına taşına bıktı. Üstten üstten gidiyorlar. Doğru söyleyeni dokuz köyden kovuyorlar. Ben bir yerde imam değilim ki, maaşlı değilim ki, beni nereye kovacaklar? Ben söylerim. Beni dinleyen, bundan sonra beni dinleyen ümmet bana zaman ayıracak. Bir zamanını ayırıp izleyecek. Eğer ben doğruyu söylemezsem kaç kişi dinliyorsa mahşerde Peygamber Aleyhisselam'ın huzurunda yakama yapışacak. Ben buna zaman ayırdım, bu da üstten üstten anlatmış. Davacıyım. Eşrefoğlu Rumi o zaman söyleseydi ben belki kendimi, aklımı başıma getirirdim. Namaz kılmayanlardır benim ümmetimin Yahudileri. Hadis devam ediyor. Zira namaz kılmayanın etrafında 8000 şeytan dolaşır diyor. Eşrefoğlu Rumi. Bütün ciltlerini okuyun, rastlayacaksınız. Gazeteleri her gün çarşaf çarşaf okuyorsunuz. Şeytan diyecek ki ya Rabbi, bu namaz kılmayan adamı sen nasıl cennete gönderiyorsun? Ben bir sefer secde etmedim, cehennemin ortasında yakıyorsun beni. Bu 1000 sefer secde etmedi. Allah'ın adaletine sığmaz. Secdeni yap, kurtul. Allah'ın adaletine sığmaz.